Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda her zamanki gibi yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını pazartesiden cumaya günlük olarak inceliyoruz birlikte. Bizi ilk kez izliyorsanız eski ahit kitaplarıyla yeni ahit kitapları arasında gidip geliyoruz. Tanrı'nın lütfuyla bugünkü bölümde eski ahit kitaplarının yeni bir kitabını incelemeye başlayacağız. Habakkuk'un kitabı. Bu kitap eski ahitteki küçük peygamberlerin kitaplarından biri. Son bölümde Nahum'un kitabını incelemeyi bitirdik. Nahum kitabında Tanrı'nın Asur Krallığı ve başkenti Ninova hakkında çevredeki uluslara, özellikle de Tanrı'nın halkına yönelik tacizi sebebiyle yargısıyla karşılaştık. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuklarım Fayed Fuat kardeş ve Halid Filipus kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Onur verdiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Stüdyodaki değerli konuklarım sizler de hoş geldiniz. Doktor Fayez, herhangi bir yeni kitabı incelemek, yazarı, yazma zamanı ve bu peygamberliğin veya bu kitabın olaylarının tahmini tarihleri olup olmadığını öğrenmek isteriz. Bunlar hakkında bize fikir verin.
Peygamber Habakkuk, küçük peygamberler olarak adlandırılan on iki peygamberlik kitabının sekizincisidir. Eski Ahit'te dört büyük peygamberimiz ve on iki küçük peygamberimiz vardır. Tabii ki bu unvanlar küçük peygamberler olarak daha az önemli oldukları için değildir.
Doğru.
Ama bunun nedeni her peygamberliğin boyutunun küçük olmasıdır. Bu nedenle onlara büyük peygamberler ve küçük peygamberler derler. Habakkuk sekizinci peygamberliğin yazarıdır. O peygamberliğinde peygamber olarak tarif edilen peygamberlerden biridir. Peygamberliği olan her peygamber bu sözlerle tarif edilmez. Örneğin Hagay peygamberliğinde beş kez peygamber olarak tanımlanmıştır. Zekeriya peygamber olarak tanımlanır. Yeşaya ve Yeremya peygamberler olarak tanımlanır. Fakat her peygamberlik eden peygambere bu unvan verilmez.
Doğru. Evet, öyle.
Babil sürgününden önce yaklaşık on yıl peygamberlik etti.
Belki de peygamberliğin milattan önce altı yüz dokuzda Babil sürgününün başladığı kötü kral, Kral Yehoyakim'in günlerinde milattan önce beş yüz doksan yediye kadar başladı. Ayrıca Babil sürgününün gelişi ve Babil Keldanilerinin durumu hakkında peygamberliklerde bulundu. Ve ayrıca halka karşı yargı çağrısında da bulundu.
Tamam. Habakkuk isminin anlamı nedir?
Habakkuk kucaklamak veya sıcak kucaklama anlamına gelir.
Tamam.
İsim Habakkuk'un yaşadığı sorunun çözümünü ifade eder. Habakkuk'un kafası karışmış, şaşkın, sıkıntılı ve kalbinde sorular vardı. Böylece tüm sorulara bir cevap almak için Tanrı'nın göğsüne gitti. Kendini Tanrı'nın bağrına attı diyebiliriz. Rabbi kucakladı ya da kendini Rabbin bağrına attı ve Tanrı'nın sevdiği Tanrı'nın halkını kucaklamak için onun huzuruna çıktı. Tanrı onun tüm sorularına cevap verdi.
Tabii ki sevgili izleyicilerimize bu kitabın küçük peygamberlerin kitaplarının geri kalanıyla birlikte bazı bölümleri olduğunu hatırlatırız.
Doğru.
Örneğin Yunus, Nahum ve Ovadya uluslara karşı yargılarla ilgilidir. Fakat Hoşea, Mika ve Amos'a gelince peygamberliğin konusu İsrail, Kuzey Krallığı.
Evet.
Yoel, Sefanya ve Habakkuk konuları Yahuda hakkında. Haggay, Zekeriya ve Malaki'ye gelince bunlar sürgünden sonraki kitaplar.
Esareti.
Bu kitabın doğasını bilmemiz gerekiyor ama. Her kitabın belli bir özelliği vardır. Şiir kitapları, tarihi kitaplar, hiciv kitapları, yasaya ait kitaplar, taziye kitapları. Bu nasıl bir kitap?
Ee, söylediğiniz gibi Tanrı sözünün her kitabının ayrı bir özelliği vardır. Habakkuk kitabını ayıran şey ise e, tartışmadır. Peki argüman ne anlama geliyor? İki taraf arasında bir konuşmadır. Habakkuk bir tarafta, Tanrı ise diğer taraftadır.
Harika.
Habakkuk argümanında şikayet, kafa karışıklığı ve soru diliyle ayırt edilmektedir. Tanrı, peygambere verdiği her şaşkınlık ve her soru için cevap vermekle ayırt edilir. Habakkuk kitabında kişisel bir deneyime, bir bakış olduğunu açıkça söyleyebiliriz Ayad kardeş.
Evet.
Aynen Yunus'un kitabına benzer ama tam olarak değil, sadece ona benzer.
Doğru.
Yani peygamberimizin kendisinin Tanrı'nın kendisine insanlar için vereceği peygamberliğin mahiyetiyle ilgili özel bir tecrübeden geçtiği bir kitaptır.
Tamam.
Yani Yunus'un kitabı bir deneyim kitabıdır çünkü belirli bir zorluktan geçmiştir. Fakat duyduğumuz gibi adı kucaklama anlamına gelen Habakkuk, sorunu kucaklamıyor, sorunu olan insanları kucaklıyor.
Onlarla birleştirir.
Kendini onlarla birleştirir kesinlikle. Bu onun hassas bir duyguya, kafa karışıklığı ve şaşkınlık hissine sahip olmasına neden oldu. Bu yüzden sorunu getirdi ve Tanrı'nın önüne döktü. Tanrı onun kafa karışıklığına girmesine izin vermedi ama tüm sorularını yanıtladı.
Çoğu zaman yaşamın bulmacalarından önce Kişi şikayet taşıyan sorularla Tanrı'ya dönebilir ve böyle bir durumda yasaklanan ve izin verilen şeylerin neler olduğunu bilmemiz gerekir. Birinin size şikayet etme dediğini duyabilirsiniz. Neden Rabbi suçluyorsunuz? Ya da örneğin neden hep şikayet ediyorsun? Onları aşarsam şikayetçi olmak için döndüğüm sınırlar nelerdir? Aşmamam gereken sınırlar nelerdir? Şikayetimi Tanrı'nın önünde döktüğümde sınırlar nelerdir? Anlatır mısınız?
Tabii ki Tanrı bizim zayıflığımızı anlıyor. Yaşamda yolumuza çıkan en küçük şeyin koşulları almadaki ya da tepkilerimizdeki sınırlamalarımız nedeniyle bize bir tür kafa karışıklığına neden olduğunu bilmekte. Böylece Tanrı bizim zayıflığımızı anlıyor. Bu yüzden şikayetim ve kafa karışıklığımla Tanrı'ya geldiğimde Tanrı beni terk etmez veya asla ihmal etmez. Zayıflığımı anladığında bana cevap veriyor. Fakat dikkate almamız gereken bir şey var ki, o da kafa karışıklığımla Tanrı'ya geldiğimde ve şikayet ettiğimde Tanrı'yı ihmalkarlıkla suçlamak doğru değildir.
Doğru.
Tanrı'yı kayıtsız kalmakla suçlamak olmaz çünkü bir insan olarak Tanrı'nın yargılarını ve yollarını bilemiyorum. Bu yüzden sorularımı Tanrı'nın önüne koydum ve onları içimde saklamadım. O bana zamanında cevap verebilir, beni özgür bırakabilir ve ruhumu iyileştirebilir.
Tanrı'nın doğru ve iyi olduğundan emin olmalıyız.
Doğru.
Onu zulüm veya adaletsizlikle suçlamamalıyız. Elihu'nun bir keresinde Eyüp'e söylediği gibi neden insanın sözlerinin hiçbirine cevap vermeyecek diyerek ona karşı çıkıyorsun? Tanrı'dan bir cevap alamasam bile ona karşı savaşmamalıyım.
Doğru.
Onu suçlu kılmaya hiçbir hakkım yok. O da adil ve güçlü olanı suçlayacak mısın dedi. Adaletsizliği Tanrı'ya mı atfediyorsunuz? Asla. Herhangi bir sorunu anlamadığınız zaman gidip Tanrı'ya herhangi bir soru sormaya ve şikayetimizi onun önüne dökmeye hakkımız olduğunu düşünüyorum.
Sorularımla Tanrı'nın huzuruna çıkabilirim.
Tanrı'nın huzuruna, sadece Tanrı'nın bizim iyiliğimiz için her şey yaptığından emin olmalıyız.
Doğru. Tamam.
Tüm soruları yanıtlayan cevap, İsa'nın bir gün sahne beklenenin aksine göründüğünde sonra İsa mucizelerinin çoğunu yapmış olduğu kentleri tövbe etmedikleri için şöyle azarlamaya başladığı dediği yanıttır. Ve insanlar onun hakkında bu adam cinleri ancak cinlerin önderi Baalzevul'un gücüyle kovuyor diyorlar.
Mükemmel.
Baba yerin ve göğün Rabbi, bu gerçekleri bilge ve akıllı kişilerden gizleyip küçük çocuklara açtığın için sana şükrederim.
Tanrı'nın bizimle olan ilişkilerinin özünün iyilik, mutlak iyilik olduğunu anlamalıyız. Fakat bazen bize ulaşan bu özün sargısı bilgeliğe ihtiyaç duyar. Eğer herhangi biriniz bilgelikten yoksunsa bırakın Tanrı'ya sorsun. Onun özü iyiliktir. Bazen sıkıntı yoluyla benimle ilgileniyor. Tanrı'nın amaçlarını, planlarını ve özünü anlamak için bilgeliğe ihtiyacım var. Öyle değil mi? Bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız.
Bu kitap Yeni Ahit'le ilgili olarak önemlidir. Yeni Ahit'in üç doktrinel kitabının Romalılara, Galatyalılara ve İbranilere mektuplar olduğu genel olarak bilinmektedir. Hepsi Habakkuk kitabından alıntı yapıyor. Aslında ikinci bölümdeki dördüncü ayet bu kitapların mesajının arka planıdır. Ama doğru kişi sadakatiyle yaşayacaktır. Yani bu küçük kitap kutsal yazılar arasında önemli bir kitap olarak durmaktadır. Bu sebeple kitabın büyüklüğü tarafından asla aldatılmayın. Çünkü önemi ne kadar büyük olduğuna değil, içeriğine bağlıdır.
Kitabın genel konusundan bahseder misiniz?
Elbette her kitabın bir konusu vardır. Habakkuk kitabının ana konusu nedir? Buyurun.
Benim düşünceme göre Habakkuk kitabı iki ebedi soruya cevap verir. Neden ve ne kadar süreyle? Bu sorular bugünlerde giderek daha fazla tekrarlanıyor. Çünkü hayatın ne kadar vahşi, kirli, adaletsiz ve sert olduğunu ve inananların çok baskı altında olduklarını görüyoruz. Bu yüzden tüm inanlılar neden Rab diye sorarlar. Özellikle de tanrısal inanlıların acı çektiğini ve hastalandığını gördüğümüzde, adaletsizlik ve zulüm gördüğümüzde. Bu yüzden neden Tanrım diye soruyoruz. İkinci soru, Ya Rab ne kadar sürecek sorusudur. Habakkuk bu iki soruyu yanıtlıyor. Bu iki soru en başından beri oradadır. Örneğin sevgili izleyicilerimize Mezmurlar ondaki bazı soruları hatırlatabilirim. Neden ey Rab dört kez tekrarlanır?
Evet.
Ya Rab neden uzakta duruyorsun?
Evet.
Sıkıntılı zamanlarda neden kendini gizliyorsun? Ve tekrar şöyle sorar. Neden kötü insan seni hor görsün, içinden Tanrı hesap sormaz desin? Mezmurlar on üçte ne zamana dek ya Rab sonsuza dek mi beni unutacaksın? Ne zamana dek yüzünü benden gizleyeceksin? Ne zamana dek içimde tasa, yüreğimde hep keder olacak? Ne zamana dek düşmanım bana üstün çıkacak? Ne zamana dek? Mezmur yetmiş dörtte de aynı sorularla karşılaşıyoruz. Ey Tanrı, neden bizi sonsuza dek reddettin? Niçin otlağının koyunlarına karşı öfken tütmekte? Ne kadar sürede belirtilir? Ey Tanrı, ne zamana dek düşman sana sövecek? Hasmın senin adını hor görecek. Neden ilk etapta onlara izin veriyorsun? Neden ve ne kadar sürecek ey Tanrım?
Bu sorular Vahiy dörde gelinceye kadar kuzu beşinci mührü açınca sunağın altında Tanrı'nın sözü ve sürdürdükleri tanıklık nedeniyle öldürülenlerin canlarını gördüm. Yüksek sesle feryat ederek şöyle diyorlardı: Kutsal ve gerçek olan Efendimiz, yeryüzünde yaşayanları yargılayıp onlardan kanımızın öcünü almak için daha ne kadar bekleyeceksin? Ya Rab, buna neden izin verdin ve daha ne kadar aynı olmasına izin vereceksin diye sorarlar. Habakkuk kitabı bu iki soruyu yanıtlar. Rab olayları kontrolsüz bırakmaz. İşler kötülerin ellerine bırakılmaz. Ancak Rab bizim için planladığı daha büyük bir planı yerine getirir. Sonuna kadar bekleyin.
Evet.
Sonunda Rab'bin ne yaptığını göreceksiniz.
Doğru. Yine Selaniklilerin ikinci mektubu zulüm gören Hristiyanların acıları karşısında bu iki soruyu yanıtlar. Acı ve zulüm yetkinleştirilerek Mesih'i izlememizden kaynaklanır. Ama ne kadar süreyle? Tabii ki İsa Mesih'in geliş gününe kadar. Kalet kardeş, ilk cevabınızda Yunus'un kitabıyla Habakkuk kitabı arasında bir bağlantı, benzerlik veya karşılaştırma olduğuna işaret ettiniz. Yunus'un ve Habakkuk'un bir başkasının kişisel deneyimi olduğunu söylediniz. Bize bundan bahsedin lütfen.
Elbette Yunus'un kitabı ile Habakkuk kitabı arasında kişisel tecrübe açısından benzerlikler bulunmaktadır. Yunus'un kişisel bir deneyimi vardı ve kutsal ruh bu deneyimi kaydetti ve aynı deneyimin peygamberliğini oluşturdu. Yahudiler tarafından Rabbin onlara bir işaret vermesi istendiğinde olduğu gibi onlara şöyle cevap verdi. Kötü ve vefasız kuşak bir belirti istiyor ama ona Yunus'un belirtisinden başka bir belirti gösterilmeyecektir.
Yunus.
Yunus'un büyük balığın karnında üç gün üç gece olduğu gibi İnsanoğlu da yeryüzünün kalbinde üç gün üç gece kalacaktır. Dolayısıyla Yunus'un yaşadığı deneyimin kendisi peygamberliğin özüdür. Yine Peygamber Habakkuk kendisini halkına bağlarken bir deneyim yaşadı. Kötülüğün yayıldığını gördü. Kendisini onlardan biri olarak görüyordu ve bu kötülüklerden ulustan biri olarak sorumluydu. Habakkuk'u kafa karışıklığına sürükleyen aynı deneyim peygamberliğinin konusudur. Yani her ikisi de kişisel bir deneyimden geçmede benzerdir. Başka bir benzerlik daha var. Yunus, İsrail Krallığı'na, Kuzey Krallığı'na karşı adaletsizliği nedeniyle uluslara, özellikle de Asur Krallığı'na gelecek bir yargıdan bahsediyor.
Doğru.
Habakkuk, peygamberliğinde de Tanrı'nın Babil ve Keldani Krallığı hakkında Yahuda'nın Güney Krallığı'na karşı adaletsizliği nedeniyle getireceği yargıyı vurgulamaktadır Ayat kardeş.
Tamam.
Bunlar Yunus ve Habakkuk arasındaki benzerliğin iki boyutudur.
Tanrı'nın adaletsizliğe ve kötülüğe asla tahammül edemeyen disiplin ve yargı ilişkileri.
Harika.
Aralarında da bir fark vardır.
Tamam.
Yani, evet onlar çoktur kesin.
Evet, farklılıklar var. Bize bunları hatırlatın lütfen.
Yunus'un kitabını okuduğumuzda konuşmaya başlayanın Tanrı olduğunu görürüz.
Tamam.
Habakkuk kitabını okuduğumuzda konuşmaya başlayan kişinin Habakkuk olduğunu görürüz. Sanki Yunus'un kitabında Tanrı Yunus'u çağırıyormuş gibi Habakkuk kitabında ise Habakkuk dua, yakarış, şikayet ve Tanrı'nın önünde kafa karışıklığıyla başlar. Yunus'a bir görev verildiğinde kaçtı ama o Tanrı'dan kaçtı. Gene de Habakkuk'tan bir mesaj iletilmesi istendiğinde Tanrı'dan kaçmadı ama kafası karıştı ve şikayet ettiği için Tanrı'ya kaçtı.
Evet.
Yunus, balinanın karnında kaldı. Orada dua etti. Fakat Habakkuk, balinanın karnına hiç gitmedi çünkü Tanrı'ya kaçtı. Bekçi karakoluna yöneldi. Gözetleme kulesi izlemenin, beklemenin yeridir.
Gözlem noktası. Tamam.
İzleme ve bekleme kulesidir. Kişinin gerçek bir vizyona sahip olabileceği ve Tanrı ile ilişkisinin gerçek özelliklerini belirleyebileceği yerdir. Yunus'un balinanın karnında aşağılandıktan sonra anlayamadığı şey buydu. Yunus dua ettiğinde başı belada olduğu için bunu yaptı fakat Habakkuk dua ettiğinde bunu başı belada olduğu için değil, kafası karıştığı için yaptı. Rab, Habakkuk'un kafasını karıştırdı ve Yunus'un belasından kurtulmasına yardım etti. Son olarak onlardan biri bize Tanrı'nın kurtuluşu hakkında, diğeri ise otoritesi hakkında konuşur Ayad kardeş.
Tanrı'nın. Doğru. Tamam. Rab Habakkuk'un kafasını karıştırdı ve Yunus'un kurtulmasına yardım etti.
Kesinlikle. Doğru.
Burada Yunus ve Habakkuk'un kitapları arasında bazı benzerlikler ve farklılıklar gördük. Bu kitapla kutsal kitaptaki diğer kitaplar arasında da benzerlikler ve farklılıklar var mıdır?
Habakkuk'un peygamberliği ile Nahum ve Sefanya'nın peygamberlikleri arasında bazı yönlerden benzerlikler vardır. Üçü Habakkuk, Nahum ve Sefanya aynı zaman diliminde peygamberlik ettiler. Neredeyse aynı çağda yaşıyorlardı ve üçü Babil sürgününden önce peygamberlik ettiler. Belki Nahum milattan önce altı yüz altmış yılında peygamberlik etmiş olabilir. Ee, Sefanya milattan önce altı yüz kırk yılında peygamberlik etmiş, Habakkuk milattan önce altı yüz dokuz yılında kehanet etmiştir. Üçü Tanrı'nın yargısı hakkında konuştular.
Evet.
Nahum Tanrı'nın Ninova'ya karşı yargısına odaklandı. Asur Krallığı'nın başkenti, ancak Sefanya ve Habakkuk Rabbin Tanrı halkına, özellikle de Yahuda Krallığı'na karşı yargısına odaklandı. Üçü Tanrı'nın uluslardan olan Asur halkı için ya da Yahuda Krallığı'na karşı disiplinli davranışlarından bahsettiler.
Harika. Teşekkür ederiz. Bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız.
Habakkuk kitabından öğrenebileceğimiz önemli ilkeleri sormak istiyoruz.
Harika. Halid kardeş, bu kitaptan öğrenebileceğimiz ve uygulamak için bir rehber ve el kitabı olarak kabul edebileceğimiz günümüz için yararlı ilkeler neler?
Aslında peygamberlik kitaplarının sadece fütüristik bir boyutu değil, ahlaki bir boyutu da vardır. Ahlaki boyut derken Tanrı'nın sözünü inceleyen kişinin bu kitaplardan çıkarması gereken e, ahlaki derslerden bahsediyorum şu anda.
Kutsal kitabın bizimle ilgili olmadığı kuralına göre. Ama tüm kutsal kitap bizim içindir.
Ama hepsi bizim için, kesinlikle.
Tamam.
Peygamberlik olarak bu kitap şu anki lütuf döneminde Hristiyanlar olarak bizimle ilgili değildir.
Tamam. Doğru.
Peygamberlik olarak İsrail halkını ve gelecekte bu halkı rahatsız edecek ulusların yargısını ilgilendirmektedir. Ancak peygamberliğin ahlaki boyutu Tanrı'nın bir bireyle veya halkıyla olan ilişkileriyle ilgili olup olmadıklarını anlayabildiğimiz öğrenilen derslerdir. Mesela şöyle diyeyim, bu peygamberlikten çok iyi bir ders çıkarabilirim. Tanrı alçak gönüllüyü işitir.
Harika.
Bir kişi alçak gönüllülükle geldiğinde şikayeti veya kafa karışıklığı ne kadar kritik olursa olsun Rabbin önünde alçak gönüllü olduğunda şüphesiz Tanrı onu önemser. Tanrısal halkı ona haykırdığında onu çok umursuyor. Onlara nasıl cevap vereceğini bilir. Tanrı da gece gündüz kendisine yakaran seçilmişlerinin hakkını almayacak mı? Onları çok bekletecek mi? Size şunu söyleyeyim, onların hakkını tez alacaktır. Ama bazen kişi kafa karışıklığını kendine saklayarak hata yapar. Kibirli bir şekilde kendisinde yanlış bir şey yokmuş gibi davranır ve içinde soruları varken her şeyin yolunda gittiğini iddia eder. Aslında bu görünümün arkasında çirkin bir gurur var. Tanrı gururu sevmez. En çok nefret ettiği şey gururdur. Ve öyleymiş gibi davranmaktır. Gerçekte olmadığınız şey, yani bu kitap bize Tanrı'nın alçak gönüllerinin haykırışını asla görmezden gelmediğini ama uzaktan tanıdığı kibirlileri görmezden geldiğini gösterir.
Doğru.
Yine bu kitaptan önemli bir şey öğrenebiliriz. İnsanlar kötülüğü ayırt edip yargılayabilecekleri yüksek ahlaki ilkeler taşıyan yasalara sahip olmalarına rağmen görünüşe göre ona bağlı kalmışlardır. Yasa hakkında yüzeysel bir bilgiye sahiplerdi ancak bireylerin veya grupların orada olup olmadıklarının insanların vicdanı üzerindeki ahlaki etkisi mutlaka vardı. Bu mesajdaki peygamber bile yasanın çarpık olduğunu söylüyor.
Bu güçlü bir ifadedir, sert bir ifadedir. Bu yasanın hiçbir etkisi olmadığı anlamına gelir.
Doğru.
Aslında sorun yasada değil, insanlardadır.
Etkisiz.
Tanrı'nın ahlaki ilkelerini anladığı, kendi davranışlarını yönettiği ve hayatını bunlara dayanarak düzelttiği iyi vicdan gibi alıcıları yoktu. Aslında günümüzde böyle zor durumlar var. Mesih'in Rabliğinin kutsal kitaptaki kanıtlarını öğrenmeyi veya bilmeyi umursamayan birçok insan bulunmaktadır Ayad kardeş. Kutsal ruhun hizmetkarlarını kullanma, onlara önderlik etme ve onlara rehberlik etme gücünden bahseder.
Doğru.
Ancak pratik olarak bu şeyler yaşamlarında belirgin değildir. Pratik olarak bu şeyler hayatlarında görünmez. Onları sadece manevi hayatlarında yaşarlar Ayad kardeş.
Bunu alan iyi, duyarlı vicdandan yoksundurlar.
Kesinlikle öyle. Elçi Pavlus'un iyi vicdan olarak adlandırdığı insanın içsel varlığındaki gerçeğin alıcıları mevcut değildir. Bu yüzden Tanrı sözü kişinin ahlakına etki etmez.
Aslında son derece önemli bir noktayı vurguladınız. Tanrı hala yasa aracılığıyla konuşmak istiyor ama onun sözlerini almak durdu.
Elbette.
Çünkü iyi bir vicdan yok, değil mi?
Doğru.
Sanırım İsa Mesih öğretirken her zaman Tanrı'nın sözünü nasıl duyabileceğimize işaret etti. Bu sadece duymakla ilgili değil, aynı zamanda nasıl dinlediğimizle ilgili. Söze tutunduğumuzda, onu kendimize adadığımızda, söze vicdanımızda yer açtığımızda, onu kalbimizde depolayıp sakladığımızda içimizde zengin bir şekilde yaşıyor. O zaman bir etkisi olacak.
Elbette.
Sadece sözü dinlemek yeterli değil. Duyabilir ve unutabiliriz. Duyabiliriz ama kuşlar gelip onu yutarlar. Hassas bir vicdan olsa da sözü saklamak, sözü etkili kılan şey.
Kesinlikle.
Habakkuk'un peygamberliğinde de iki önemli ders olduğunu düşünüyorum. İlk ders, günah için ceza olduğu ve ekimden sonra bir hasat olduğudur.
Doğru.
Çünkü ilk bölümde halkın durumundan bahsediyor. Adaletsizliğe odaklanıyor. Öyleyse diyor ki, Ya Rab, ne zamana dek seni yardıma çağıracağım? Zorbalık var diye haykırıyorum sana. Bunca kötülüğü bana neden gösteriyorsun? Nasıl hoş görürsün bunca haksızlığı? Nereye baksam şiddet ve zorbalık var. Bu Tanrı'nın halkının durumudur.
Evet.
Adaletsiz bir millettir. Tanrım, haksızlığa uğrayan Keldani ulusunu mu göndermek istiyorsun?
İnsan ne ekerse onu biçer.
Evet, çünkü unutmamamız gereken ders şudur. Günah için ceza ve ekimden sonra hasat olduğunu bilmemiz gerek. Çünkü kişi ne ekerse onu biçer. Hasat edilen ekilenle aynı türdendir. Aksine hasat biraz daha fazla olacaktır. Bu Tanrı'nın insanla ilişkilerinin önemli bir ilkesidir. Bence bugünlerde bu dersi güçlü bir şekilde hatırlamaya ihtiyacımız var. Çünkü herkes istediğini yapıyor. İkinci ders, Tanrı'nın halkının ruhsal koşullarının istikrarlı olmadığını son günlerde tanrısal olanın tutumudur. Ne yapmalı? Onları terk etmeli mi? Onları görmezden mi geliyorsunuz? Hiçbir şeyi umursamamak mı? Ya da ne yapmalı?
Habakkuk, Tanrı'nın halkının durumunu ve ne kadar sefil olduğunu gördü. Umursamayarak görmezden gelmedi ama tüm kalbiyle Tanrı'nın önüne gitti. Dua etti ve onlar adına ağladı. Tanrı'dan müdahale etmesini istedi. Bu bize Tanrı'nın halkının durumunun sefil olduğu yıkım zamanlarında tanrısal olanın duygularını ve rolünü taşır. Eğer katıldığım toplantı inananlar o kadar ruhsal olmadıkları için iyi şartlarda değilse onları bırakıp gidecek miyim?
Doğru.
Kendimi Kendimi Tanrı'nın halkından ayırmak Tanrı'nın durumu ne olursa olsun benim tanrısallığımın bir ifadesi değildir.
Ha, buyurun, lütfen devam edin. Bu kucaklayıcıdır.
Evet, tam
Böylece
Evet.
olarak öyle.
Habakkuk'un adının kucaklamak anlamına geldiğini duyduk.
Kucaklamak.
Tanrı'nın halkını kucakladı. Daniel gibi onlarla birleşti.
Doğru.
İnsanlarla ve tanrısal olanlarla birleşti.
Ezra da öyle yaptı.
Ezra kendini halkla birleştirdi. Bu bizi Tanrı'nın halkı hakkında Tanrı'nın önünde şikayet etmekle onların koşullarından şikayet etmek arasında bir fark olduğu fikriyle aydınlatılabilir. Tanrısal bir kişi gelir ve Tanrı'nın halkının koşullarını Rabbin önünde sunar. Ona durumun kötü olduğunu ve kendisini erkek ve kız kardeşleriyle birleştireceğini söyler. Yine de bir başkası insanlardan Tanrı'ya şöyle şikayet edebilir. Çünkü İsrail halkı antlaşmanı terk etti, sunaklarını yıktı ve peygamberlerini öldürdü ve sadece ben kaldım. Şimdi size bir sorum var. Bu kitabın bir bölümünü istiyorum. Bu kitabın bölümlerini anlamamıza yardımcı olan bir bölüm.
Kitap üç bölümden oluşmaktadır. Üç başlık, her bölüm için bir tane. Ama en başta Habakkuk kitabının bana güzel kapıda bulunan zavallı topalları hatırlattığını söyleyeyim.
Evet.
Fakir ve muhtaçtı ve Petrus'la Yuhanna'dan olmayan bir hediye bekliyordu. Petrus, bende altın ve gümüş yok ama bende olanı sana veriyorum dedi. Nasıralı İsa Mesih'in adıyla yürü dedi. Habakkuk'un ilk bölümde fakir, muhtaç, Rab'den ihtiyaçları olduğu için şaşkın olduğunu hayal ediyorum. Ancak bir süre sonra Petrus ve Yuhanna kötürüm adamla İsa hakkında konuştuklarında ayakları ve bilekleri güçlendi ve ayağa kalktı. İkinci bölümde ayağa kalkıp gözetleme karakoluna çıkan ve kuleye yerleşen Habakkuk'la tanışıyoruz. Üçüncü bölümde Habakkuk Rabbi övüyor ve şarkı söylüyor. Kötürüm adam da oturuyordu. Sonra ayağa kalktı ve sonunda tapınağa girdi. Övgüler sundu. Aynı şey Habakkuk'ta da oldu. İlk bölümde kafası karışmıştı. İkinci bölümde Rab ona kafa karışıklığından dolayı cevap verdi. Üçüncü bölümde Rabbi övdü. Birinci bölümün iman sınavı olduğunu söyleyeyim. İkinci bölüm iman dersidir. Övgü ya da imanın zaferi ise üçüncü bölümdedir.
Evet.
Peygamber birinci bölümde secdede, sonra ikinci bölümde dimdik ayakta duruyor. Son olarak şarkı söylüyor ve övüyor. Bizim dilimizde mutlu ve memnundur. İşler değişti mi? Hayır. Hiçbir şey değişmedi. Durum aynı. Peki o zaman değişen nedir? Ben değiştim diyor. Ve artık gözlerimi problemlere sabitlemiyorum. Gözüm Rabbimde. Hala sorunlar olsa da yine de Rab'de sevineceğim.
Harika.
Biri de bu üç bölümü şöyle anlatır. Birinci bölümde peygamber şüpheler vadisindedir. İkinci bölümde gözlem noktasındadır ve üçüncü bölümde imanın doruklarındadır.
Evet. Doğru.
Bunlar zayıflığı, şikayetleri ve şüpheleri içinde Tanrı'ya yönelen herkesin içinden geçtiği istasyonlardır. Sonunda iman gelir.
Doğru.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik.
Sizi de.
Tanrı sizleri de korusun. Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, şikayetlerinizi Tanrı'nın huzurunda sunun. Tanrı sizi şikayet ve şüphelerinizle birlikte hoş karşılar. Hayatın tüm bulmacaları için birçok cevabı var. Eğer acı çekiyorsanız, acılarınız ve sorularınızla Tanrı'nın önüne gelin ve onun sizi imanın en yükseğine çıkarmasını bekleyin. Gelecek bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.